Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Akrep Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili akrepler. Burada diyor ki, şimdi böyle bir gideceğin kısa, bir gideceğin uzun yol var diyor. Hemen önümüzdeki günlerde senin için açılmış olan yollar var gibi görünüyor. Evet, biraz sıkıntım var ama böyle diyor ki sıkıntından yavaş yavaş da art, aslında kurtulmaya başlıyorsun. Art, aslında eskisi kadar çok kendini bunalmış, daralmış sıkıntının içinde hissetmiyorsun. Mesela hemen önümüzdeki günlerde bir güzel aydınlanma, bir güzel rahatlama olacak hayatında. Hemen böyle bir kalabalık ortamın içerisinde olacaksın. Bak ne kalabalığı dersen öyle cenaze falan mı deme, değil. Çünkü eğlenceli bir kalabalık. Belki nişan, belki düğün, belki sevdiklerinin güzel e, vakitleriyle, güzel zamanları, işte ne bileyim dediğim gibi nişan, nikah, düğün, bunun gibi şeylere katılacak olabilirsin. Hemen burada <clears throat> ufak bir kalabalık da hanende görünüyor. Hemen etrafın etrafında yalnız senin kalabalık. Demek ki sen böyle e, kalabalık arkadaş grubu olan ya da kalabalık bir aileye sahip biri olabilirsin. Ve önümüzdeki günlerde gidecek olduğun bir sürü de yolların var gibi görünüyor. Evet, şimdi bu ay aslında senin için önemli olacak. Neden önemli olacak? Bak mesela orta şurada aslında bir rakamlar yazıyor ama beş yüz mü yazıyor, elli mi yazıyor, onun gibi bir rakamlar yazıyor. Şimdi burada diyor ki belki bir yerlere ödeme yapman gerekiyordur. Borcun vardır. Borçlarını ödeyip kurtulacaksın diyor. Daha rahat edeceksin diyor. Yani en azından borcundan, derdinden yavaş yavaş kurtulacaksın. Ama diyor bak sakın borca morca girmiyoruz değil mi? Bu ay ne yapıyoruz? Bu üçüncü ayda geçmişlerim, geçmişte yaptığımız şeyleri temizliyoruz. Ancak yeni bir şey başlatmıyoruz değil mi? Her, her zaman dedik. <clears throat> Evet, güzel yollarım var, tertemiz yollarım var ve kendini inanılmaz derecede yorgun, bitkin, halsiz, böyle sürekli uyuma halinde hissediyor olabilirsin. Şu ay döngüleri, şu ay tutulmaları hep bunlarla ilgili. Ay neydi? Bizim e, duygularımız, bizim duygularımızla alakalıydı değil mi? Burada ya yoğunlaşma olur, ya ne bileyim böyle onun gibi bir şeyler olur. Bak burada diyor ki önünde açılmış olan aydınlık kapılarım var diyor. Burada bir büyüteç, iki tane büyüteç yan yana çıkmış. Gözlük değil, bu sefer büyüteç çıkmış. Hayatının böyle geneline diyor şöyle bir yakından baksana diyor. Ne, ne görebilirsin biliyor musun diyor. Bir takım sırlar görebilirsin diyor. Bir takım böyle hani arkadaşlıklarınla ilgili sorunlar varsa bunları daha net görebilirsin. Mesela bugüne kadar görmemişsin. Yanında en sevdiğim dostum, can arkadaşım dediğin insan iki gün sonra yanına gelip giden başka birisiyle daha samimi olup senin sana arkasını dönebilir diyor. O yüzden kimseye can dostum, can arkadaşım deme diyor. Ne zamandır ertelediğin sağlık sorunların varsa diyor, Ne olabilir mesela? <clears throat> Yani bir rahatsızlığın vardır, bundan şüpheleniyorsundur ama ne zamandır harekete geçmemişsindir. İşte bununla ilgili bir harekete geçmek zorunda kalacaksın. Ya da bir operasyonun var yani ama bak böyle ama ne zamandır erteledin. Hemen hop bir anda böyle ben gideceğim burnumu yaptıracağım diye ortaya çıkma. Özellikle de bu ayda asla istediğin gibi olmaz. Ya bunu yapacaksın. Yani ne, mesela ne zamandır erteledin, erteledin, erteledin. İşte artık erteleyemeyeceksin. Çünkü hayat sana ne diyor? Bir geçmişi temizle diyor, değil mi? İşte bir temizle. Sağlık sorunun varsa onu da bir temizle bakalım diyor. Evet, temizleyeceksin, arınacaksın, şifalanacaksın. Kilo vermekle ilgili sorunların da varsa böyle işte istiyorsan ben daha fit olayım. İşte ne bileyim böyle kıyafetlerimi giyiyorum, hiç üstüme yakışmıyor, ne yapacağım bilmiyorum falan. Bununla ilgili de harekete geçeceğim. Belki ne olur? E, diyet yaparsın, spor yaparsın, ne bileyim böyle detoks yaparsın. Bunlarla işte kendini şifalandıracaksın. Senin anlayacağın, çok da uzatmaya gerek yok. Burada burada çömelmişsin bak, resmen çömelmişsin, tamam mı? Böyle burada diyor ki sıkıntılarım var ama sıkıntılarını atıyorsun. Arkanda bir yol var. Burada kafanın içinde sürekli kafasını düşündüğün biri var. Şimdi burada diyor ki sana baskın gelen birisi var. Hani böyle ne olabilir biliyor musun? Ailede baskın bir karakter vardır. Anne gibi, baba gibi. Sürekli ondan bir takım kötü, çok üzgünüm ama kötü bir şeylere maruz kalmışsınız. Kötü bir şeyler derken ne olabilir biliyor musun? Eskiden böyle anne babalar, işte biz şimdi bunu yapamıyoruz ama onlar maalesef bize yapıyorlardı. İşte burada anne babalar şey diyorlar ya, işte sen geri zekalı mısın, mal mısın, sen salak mısın, sen niye hiçbir şeyi beceremiyorsun, sen ne beceriksizsin. İşte bunları duymadık mı biz? İşte sürekli bak ellerinle şöyle kafanı tutmuşsun ve kafanın arkasında o baskın karakter. Bunlarla da yüzleşme yaşayacaksın. Burada da ne olacak? Hemen üzülme, hemen korkma. Burada da ne olacak? Ruhunu şifalandıracaksın işte. Miras, nafaka, tazminat, devlet konularıyla ilgili bir şeyler varsa bunlarda da başarılı olacaksın. Hak ettiğin şeyleri almak gibi bir durumun içerisinde olacaksın. İş yerinde, çalışma ortamında, çalışma arkadaşlarınla da. Çünkü kalabalık bir yerde çalışıyorsan biraz sorunlar yaşayabilirsin. Kıskanç, fesat, ikiyüzlü insanları da keşfedebilirsin. Yani sağlık konularını artık erteleme, tamam mı? Sosyal çevrende bazılarını maalesef hayatından gönderebilirsin ama üzülme, gittikleri senin için daha hayırlı. Yeni insanlarla tanışacaksın. Ne diyorlar? Evren boşlukları sevmez. İşte sen gönder ki boşlukların yeri dolsun, değil mi? Belki de e, hayatına o kadar iyi biri girecek ki ama hayatında her yer <laughs> dolu, yani girecek yer yok. İşte ne olacak? Onları göndereceksin. Seni eleştiren, kıran, seni böyle zorlayan insanlar gidecek hayatından.
Evet, bu olanlar senin hayrına olacak, unutma. Deme ki ya şuna bak, bakıyor, görüyor musun de. Deme yani hayatımdan şuna bak, sevdiğim insan gitti, sevdiğim arkadaşım gitti. Ne kadar kötü bir hayatım var benim, ben neler yaşıyorum böyle falan deme. De ki ne oluyorsa benim hayrıma. Bundan sonra hayatıma güzelliklerin geleceğine inanıyorum de. Daha güzel şeyler olacak de. Tamam mı de. Bunu de. Etrafın temiz zaten. Biraz gözyaşın maalesef var. Biraz gözyaşım var. İnşallah ne diyoruz? Sevinç gözyaşı olsun. Hemen şimdi burada diyor ki bak aslında temiz bir tabak. Hemen burada bir ev çıkmış. Burada temiz bir kalp var. Diyor ki bak aşık olabilirsin diyor. Yeni insanlarla tanışabilirsin. Aşık olabilirsin. Yıldırım aşkı diye bir şey var değil mi? Ay o neydi ya? Vızır vızır sesler geliyor. Yıldırım aşkı diye bir şey var değil mi? Bak yıldırım aşkına yakalanırsın. Aşık olursun. Ondan sonra ne bileyim böyle nişanlanırsın, evlenirsin. Ee, yani ya da böyle hiç ummadığın birisinin sana aşık olduğunu öğrenebilirsin. Yani sen romantik zamanlar yaşayacağın güzel bir sürecin içerisine giriyorsun. Para konularında sakin ilerle, borçlanma, hiç kimseden borç alma, kimseye borç verme. Ha şöyle çok sıkışık durumda olan biri vardır. Bilemiyorum, orası sana kalmış. <clears throat> Bunun dışında ne var dersen burada resmen e, dalgıç çıkmış. Yani derin <laughs> derin kazı çalışması yapman lazım. Şöyle bir in bakalım derinlere diyorlar ya, şöyle bir çocukluğuna git. Bir çocukluğuna git bakalım, oradaki o yaralı çocuğu bir şifalandır. Burada minik bir tane su samuru çıkmış, gördün mü? Böyle hani samurlar da çok güzel olur değil mi? Bak bebek. Ee, dışarıda ama hanene gelecek, merak etme. Burada birbirine sarılmış insanlar var. Sanki böyle trenle bir yere gideceksin, hızlı bir yolculuk yapacaksın gibi görünüyor. Çok güzel kısmetlerin var. Atnalı çıkmış. Daha şanslı olacağın süreçlerin içerisine giriyorsun. Evet, daha şanslı, daha güzel ilerleyeceksin. Haydi bakalım. Destekler göreceksin. Çok çalışacağın bir sürece girmişsin. Hayatın aslında farklı bir yere doğru gidiyor. Ve bu giden, yani bu farklı yer senin için kötü değil, korkma. Orada diyor ki gizli düşmanlarım var mesela, onları keşfedeceksin diyor. Ve kendini kendine güvenin yerine gelecek, sen yepyeni başlangıçlar yapacaksın diyor. Sorunlu olan her şeyle ilgili çözüm yolları geliyor. Hırslandığın konular varsa ya da duygusal gelgitlerin, duygusal yorulmuşlukların varsa ya da böyle sorumlulukların çok artmışsa, zorlanıyorsan hep bunlarla ilgili diyor daha şanslı güzel süreçlerin içerisine giriyorsun diyor. Bir büyüme dönemindesin. Hanendeki huzursuzluklar ya da böyle o huzursuzluklar sana aşırı derecede duygusallık, işte ne bileyim böyle ağlama, üzülme falan gibi şeyler veriyordur.
Aile büyükleriyle alakalı, patronlarla alakalı diyor. Ya hep ya hiç diyeceğim bir sürecin içerisine girmişsin. Maneviyatın aslında çok yüksek ve sen daha konforlu bir hayata çekiliyorsun. Çünkü sen bir yenilenme dönemindesin. Sezgilerin, ay pardon, zihinsel olarak biraz kafa karışıklıkların olabilir ama sezgilerin ve rüyaların çok güçlü diyor. Ve sakın gerçeklerden kaçma diyor. Mücadele ettiğin her konuyla ilgili ya da mücadele içinde olduğun bir mahkeme durumu varsa hayallerini sıkı sarıl, çünkü hayallerin gerçek olacak diyor. Ve burada ayrıntılar, detaylar senin için önemli olacak. E, iletişim konularında kendini daha özgür hissedeceksin. Sosyal çevrende daha güçlendiğin bir sürecin içerisine giriyorsun. Aşk konularıyla ilgili de hayatına artık aşk konusuyla ilgili hayatına daha güzel bir düzen getireceksin gibi görünüyor. Ve ilahi sistem tarafından korunuyorsun. Hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. İş, para, kariyer konularıyla ilgili de hayatına bak gördün mü, götürdüm suya koydum. Hayatına güzellikler, iyilikler, güzellikler geliyor. Evet canlar, sevgili akrepler. Bugünlük de benden bu kadar canlarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Unutmayın e, videolarımızı beğenmeyi, bir like yapmayı, e, bildirim zilini açın. Keşfete düşmeyi, ya eğer beğeniyorsanız tabii ki de. E, keşfete düşmem için bana destek olmak isterseniz bir nokta dahi olsa yorum yapmak çok önemliymiş arkadaşlar. Ben de, ben bunları daha yeni yeni öğreniyorum. Düşünün kaç senedir yapıyorum. Keşfete düşmem için yorumlarınız benim için kıymetli. Yorum bir nokta dahi olsa yorum yaparsanız çok memnun olurum. Tabii ki beğeniyorsanız. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.